Şimdi Isılux şöminenin üretmiş olduğu yeni bir şömine sisteminden bahsedeceğiz. Uzaktan kumandalı, fanlı, tüm odaları ısıtan, yarı yarıya yakıt yakan, bütün odaları tek bir şömineden ısıtan, uzaktan kumandalı, tüm odaları kumanda edebilen kumanda panelli bir şömine. Kumanda panelimiz şu şekilde çalışmakta. Önce start butonuna basıyoruz. Kumanda cihazımızı alıyoruz. Örneğin şömine basıyoruz. Şömine fanı devreye girdi ve sıcak hava üflemeye başladı. Devamında büyük ebeveyn odası diyoruz. B'ye basıyoruz, o çalışıyor. Devamında üst kattaki bir odayı ısıtıyoruz. Çalıştığını görüyorsunuz. Daha sonra yandaki odayı ısıtıyoruz. Daha sonra bir oda daha var üzerinde. Onu da ısıtıyoruz. En sonunda bir genç odamız var. Onu da çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi tüm sistem çalışmakta. Şu anda bütün odalara sıcak hava basmakta. Aynı zamanda kışın sıcak havayla ısıttığınız gibi yazında bu havalandırmayı çalıştırarak komple bütün odaları soğuk havayla serinletebilirsiniz. Yaklaşık klima kadar serinletir. Bu şekilde bir sistem. İstediğinizde tamamen bütün hepsini kapatabilirsiniz. Şu anda kapandı. Tekrar start'a basıp komplesinde bir aynı anda çalıştırabilirsiniz. Şu şekilde. Sesini duyuyorsunuz zaten. İsterseniz cihazı buraya koyabilirsiniz. Orada durabilir. İstediğiniz zaman yanına alabilirsin. İstediğiniz yerden bütün odaların ısınmasını, kapanmasını sağlayabilirsiniz. Şöminemiz böyle. Emperador diye bir mermerden üretilen şömine giydirmesi. 70'lik standart hazne ile. Üzerine görmüş olduğunuz bir tane 50'lik menfez. Şimdi yanışını, çekmesini, çalışmasını görüyorsunuz zaten. Çok sağlıklı bir şekilde çalışıyor şöminemiz. Biz bunu yaklaşık 20 gündür üzerinde çalışıyoruz. Böyle bir sistemi geliştirdik. Türkiye'de tek. Şu anda diğer odaları gezmeye başlayalım. Nerelere ısıttığımızı görüyoruz. Yürüyoruz, uzun bir salon. Salondan çıktık. Koridora geçtik. Daha sonra arkada bir oda var. Burada bir odada şu anda görmüş olduğunuz bir menfez. Oradan sıcak hava geliyor. Uzaktan kumandayla çalıştırdığımızda buradan sıcak hava geliyor. Bu odadan çıkıyoruz. Üst kata çıkalım.
Merdivenlerden ilerliyoruz. Şöminemiz alt katta, salonda. Şimdi burası büyük ebeveynin odası. Geliyoruz ve şurada görmüş olduğunuz sıcak hava menfezi. Buradan sürekli sıcak hava basmakta. Şu anda burası da çok güzel sıcak. Diğer yandaki bir odaya geçiyoruz. Burası üst kat, şömine alt katta. Şöyle dönüyoruz ve tavanda menfezimizi görüyorsunuz. Sıcak hava buradan da geliyor. Sonra üst koridorda ilerliyoruz. Bayağı bir uzun mesafe. Yaklaşık 13-14 metrelik bir sıcak hava kanalıyla geliyor. İzolasyonludur. Şimdi diğer odanın tavanına bakıyoruz. Aynı şekilde orada da bir menfez. Sıcak hava geliyor. Alt bölümde bir oda var. Burası da genç odası olarak kullanılıyor. Ve aynı şekilde bakıyoruz. Burada da bir menfez. Buradan da sıcak hava kanalı geliyor. Şimdi bu yaptığımız sistem 5+1 sistemi. Ahtapot sistemi dediğimiz bir şey geliştirdik. Bütün borular ahtapot gibi şöminenin içinde sarılmış halde. Bütün kollar iniyor. Dışarıda kumanda cihazlarıyla motorlar, fanlar yönetiliyor. Buradan da odalara sıcak havalar basılıyor. Şömine yanmadığında, yazında sıcak olduğunda bunları çalıştırıp uzaktan kumandayla soğuk hava içeriye basıp içerisini serinletebilirsiniz. İndik ve şöminenin başına geldik. Bu şömineye yaklaşık 20 gün emek verdik. Bu sistemi geliştirdik. Kumanda paneli hazırladık. Kumanda paneline herkese has, odalarına göre, ismine göre isim verebiliyoruz. Bu cihazı biz hazırlıyoruz. Bu şekilde bir panodur. Isılık şömine sistemleri hazırlamıştır. Marka zaten orada. Telefon numaraları da şu şekilde en altta görmektesiniz. İsterseniz bunu tamamen ana tuştan bütün sistemi kapatabilirsiniz. Açmak istediğinizde açılır. Start şömine başlar ama istersen onu da kapatıp diğer odaları tek tek de çalıştırma şansınız var. İstemediğiniz odayı kapatıp istediğinizde açabilirsiniz. Şu anda yanlışı bu şekilde. Kontrolünü yaptık. Cihazlarla ölçümünü yaptık. Nem oranı %67. Kesinlikle nemi harcamıyor. Klima gibi ya da kat kaloriferi gibi nem harcama olayı, oksijen yakma olayı yok. Doğal bir ateşten, soba gibi düşünün. Odun yanar. Doğal bir ateşten ısı elde edip makinelerle, fanlarla odalara bastık. Nem oranı dediğim gibi %65 civarlarında seyretmekte. Menfezlerden sıcak hava çıkışı 65 derecedir. En azı. O da zemin sıcaklığı 21-22 derece, üst tavan sıcaklığı 35 derecedir.
Çekimimiz şimdilik bu kadar. Daha ilerlerde geliştirdiğimiz bir sistemlerle gene karşınıza çıkacağız. Fanlı sistem kumandalı gene bir barbekü ürettik. Isılüks şömine sistemleri. İnternette web sitemizde görebilirsiniz. Isılüks şömine sistemleri diye girebilirsiniz. Sadece Isılüks olarak da bulabilirsiniz. Bu firma Sinop'tadır. Hep yeniliklere çalışıyoruz. Yeni şeyler ne üretebiliriz onun peşindeyiz. Sürekli bir yenilik icadı peşindeyiz. İnşallah daha iyilerini de başaracağız. Hoşça kalın.